Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz. Sayın Başkanım, hoş geldiniz.
Başkanım hoş geldiniz. Şeref verdiniz ilimize. Hoş geldiniz.
Başkanım, teşkilatımızla hoş geldiniz.
Cümleten.
Şöyle gittiğimizde sivil toplum kuruluşlarının başkanlarıyla görüşüyoruz. Her birisi önemli bir kitlenin temsilcisi olarak. Burada 2 gün boyunca bazı temaslarımız oldu. Van'da farklı farklı kesimlerle görüştük. Esnafla görüştük. 2 ay aşkın bir süredir yaklaşık 30 şehrimizi gezdik. Son 3 gündür Van'daydık. Bu sabah buraya geldik. Buradaki ilk programımız Ağrılı muhtar kardeşlerimizle bir araya gelmek oldu. İnşallah 2 gün boyunca burada temaslarımız olacak. Sadece Ağrı il merkezi değil, Doğu Beyazıt'a da gideceğiz, Iğdır'a da gideceğiz. Gayemiz memleketin her tarafına gidip orada vatandaşlarla ve onların temsilcisi olan işte muhtarlarla ya da sivil toplum kuruluşlarıyla, oda başkanlarıyla, iş insanlarıyla, esnafla, sokaktaki sade vatandaşla, çiftçiyle, bazen köylülerle görüşüp onların sıkıntılarını dinlemek, sorunlarını öğrendikten sonra, tespit ettikten sonra bir hal çaresi aramak için çözüm merciği neresiyse oraya taşımak. Bazen böyle basın aracılığıyla, bazen de doğrudan doğruya gidip iletmek suretiyle. Mesela dün Van'dan ayrılmadan önce Van esnafını biz dinledikten ve oradaki vatandaşlara temas ettikten sonra yerelde çözülmesi gereken sorunlarla ilgili olarak Van valisiyle bir görüşmemiz oldu. Yerelde çözülecek sorunlarla ilgili inşallah yerel yönetimlerle Ankara'da merkezi hükümetin çözmesi gereken sorunları da Ankara'ya gittiğimizde inşallah oralara taşımak suretiyle bunların çözümüne bir katkımız olsun, bu çorbada bir tuzumuz olsun istiyoruz. Elbette bizim memleketin sorunlarıyla ilgili düşüncelerimiz var. O sorunlara ilişkin çözüm önerilerimiz de var. Fakat biz istiyoruz ki doğrudan doğruya bizim insanımız tarafından, bizim milletimiz tarafından sorunları biz dinleyelim, onlar dile getirsinler. Onların bakış açısıyla sorun nedir, çözüm nedir? Ve böylece hem bizim önerilerimiz biraz daha zenginleşsin, hem de diyalogumuz daha gelişsin. Sadece biz kendi çözüm önerilerimizi, kendi iktidarımız olursa biz bunları çözelim, bu sorunları çözelim diye o kadar bekletme gibi bir şeyimiz yok. Önemli olan sorun çözülmesidir. Kim çözerse çözsün. Kimin çözmesi gerekiyorsa onun bir an önce çözmesi gerekir.
Bu kapsamda belki genel merkez olarak her mahalleye, her sokağa giremeyiz ama burada işte mahallelerin, köylerin muhtarlarından kendi mahallelerini, kendi köylerinin, kendi mıntıkalarının insanının her türlü sorunu, yani bu altyapı, üst yapı sorunu olabileceği gibi ekonomik sıkıntılar olabilir, başka talepler olabilir, başka hizmetlerin aksamasıyla ilgili olabilir. İnşallah biz bunları dinleyeceğiz, not edeceğiz. Sorular varsa bize dair ya da benzer sorunlara ilişkin bizim çözüm önerilerimize dair onları da cevaplandıracağız. Ve inşallah sizin bu sorunlarınızı çözmek için elimizden gelen çabayı sarf edeceğiz. Elbette bu sorunları çözme makamında biz değiliz. Çünkü ne yerel iktidar bizde şu anda, ne de merkezi iktidar biziz, ne de hükümet ortağıyız. Ama bizim yapabileceğimiz şey şudur. Sizin sorunlarınızı dinleyip tespit ettikten sonra biraz önce söylediğim gibi çözme makamında olan kişilere ulaştırmak. Ve bunların çözümü noktasında bunun takipçisi olmak. Hakkımız yoktur. Rica ederim.
Bu büyüklüğünüzü de gösterdiğiniz için teşekkür ederim. En azından büyüklüğe bir adım atmak her memleketin harcı değil.
Bizim halkımız için.
Bu anlamda teşekkür ederim. O da güzeldir yani.
Başkanım, bizim halkımız için, bizim Ağrı için sen bu başarıyı yaparsan çok memnun olurum.
Olacak, olacak.
Teşekkür ederim.
Tabii olacak.
Teşekkür ederim.
Tamam.
Ben sadece Ağrı'nın değil, ben bütün milletimin hizmetkarı olmak istiyorum.
Doğrudur, doğrudur başkanım.
Elimden gelse hizmet edebilirsem bu benim için şereftir.
Allah razı olsun senin de. Tamam, teşekkür ettim başkanım, sağ olasın.
Sağ olsun. Sağ olun.
Ziyaret etmiş.